ölümü hatırlamayan hazırlık da yapmaz. Ölüm gelmeden önce hayatın kıymeti bilinmelidir. Bu da, ölümü hatırlamak ve öldükten sonraki hayat için hazırlık yapmakla olur. Hatırlanmaz ise hazırlık da yapılamaz. Hadisi şerifte buyuruluyor ki, beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini biliniz. Bu beş şeyin gelmemesi mümkün değildir. Mutlaka gelecektir. Bunlar gelmeden önce, diğer beş şeyin kıymeti bilinmelidir geldikten sonra kıymetinin bilinmesinin hasret ve pişmanlıktan başka bir işe yaramayacağı muhakkaktır. Birincisi, ölüm gelmeden önce hayatınızın kıymetini biliniz. Ölüm her insan için mukadderdir. Ölümden kaçmak, kurtulmak bugüne kadar hiç kimseye nasip olmamıştır. Olamaz da. Ölmeyecek biri olabilseydi, Rabbimiz bunu bütün kainatı yüzü suyu hürmetine yarattığı ve yaratılmışların en şereflisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'a nasip ederdi. Zümer suresinde mealen, Ey Habibim! Şüphesiz sen öleceksin, onlar, hasımların, da öleceklerdir. Sonra hepiniz kıyamet günü Rabbinizin huzurunda muhakeme edileceksiniz, buyuruluyor. İnsan, bir şeyden kaçtıkça aradaki mesafe açılır ölüm hariç ondan ne kadar kaçarsak kaçalım ona doğru koştuğumuzu Azrail Aleyhisselam'la karşılaşınca anlayacağız. Azrail Aleyhisselam bir gün insan suretinde Davud Aleyhisselam'a gelir. Davud peygamber ona kim olduğunu sorar. O da şöyle cevap verir. Ben padişahlar dahil hiç kimseden korkmayan, istediği saraylara, köşklere, evlere dilediği zamanda girebilen biriyim. Davud aleyhisselam ona, öyle ise sen ölüm meleğisin, der. O da, evet, diye cevap verir. Hiç şüphe yoktur ki, insan, içinde ruhu olmayan bir ceset haline gelecektir bir gün. Ölüm en büyük vaizdir. İbret almak gerektir. Kabristandan geçerken mevtaları okumalıyız. Onların halinden ibret almalıyız. Onlar da bir zamanlar bizim gibi canlı ve neşeliydiler. Gülüyorlar, geziyorlar, yaşıyorlardı. Biz de günü geldiğinde onlar gibi olacağız. Onlar gibi toprağa girmek zorunda kalacağız. Bir gün bir adam Fudail bin İyad hazretlerine gelir ve nasihat ister. Büyük veli o kişiye sorar. Baban hayatta mıdır? O da, hayır, diye cevap verir. Bunun üzerine ona şöyle söyler, babasının vefatından ibret almayana nasihat kar etmez. Adamcağıza nasihat etmemiş gibi görünse de bu sözü ile en güzel nasihati böylece vermiştir. Baban öldüğü gibi sen de öleceksin. Babanın gittiği yere sen de gideceksin. Orada işine yarayacak olan işleri fırsat elinde iken yapmaya gayret et. Yoksa o gün pişmanlığın hiçbir faydası olmaz." demiştir anlayana. Not: Vefat etmeden önce hazırladığı son makalesidir. Allahu Teala şefaatine nail eylesin inşallah. 1 Nisan 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Mehmet Sait Arvas